Burada oynarlar.
Lan saçıma sürme.
Saçıma sürme.
Ondan sonra olur değil mi?
Tabii canım, orada atlayacaksın, burada Ağzıma çalma.
Ağızlarına çalma, ağızlarına çalma. Vallahi o.
Dedim Allah'ım, edelim! Abdurrahman, edelim! Buyurun Allah Mehmet Paşa Levent dövelim! Devam!
Ben aldın yerin tadını ya. Geleceğiz öyle bakacağız. Kapıyı kapat, geleceğiz. Kapıyı kapat.
Gel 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 gel. Serkan abi. Serkan abi tut. Serkan abi. Çorapları ıslanmasın.
Kafasını da sok. Kafasını. Sok sok. Evet abi.
Islanmadım demesin.
Vallahi kaymak gibi oldunuz ha.
Hocam kaç kaç hocam.
Yıllardır günümüze gelen bu geleneğimiz sabah erken saatlerde sini çıkarmakla başlar. Akabinde çeşitli boyama olsun, insanları kıyafet giydirme olsun, görsel Skeçler düzenlenir. Bunun akabinde tabii cezalı bireyler olur, cezalı kişiler olur. Sini dolaştırmaya geç gelinir, akşam kınaya katılmamıştır. Veyahut da düğün faaliyetlerinde biraz geri planda kalmıştır. Bundan dolayı böyle çeşitli cezalar verilir. Yine gördüğümüz gibi bir arkadaşımız da yine gidiyor. Hani yıllardır gelen bir geleneğimizdir köyümüzde. Memnunuz, eğleniyoruz köylü olarak.
Siz neden ceza çarptırıldınız?
Benim ceza çarpma sebebim sabah biraz geç geldim ben de.
Evet.
Onun için biraz biz de cezaya tabi tutulduk.